Merhabalar, ben Doktor Sevil Gizlenti. Yakın hastalarımda, yani kliniğime sıklıkla gelen hastalarda, siz sosyal medya üzerinden de boynumu çok soruyorsunuz. otuz dokuz yaşındayım. Ortalama otuz beş yaş kırk yaş aralığında boyunda yatay çizgiler ya da dokunduğunuzda deri kalitesinin kötüleşmesi gibi durumlar söz konusu olabiliyor. Bende bunlar çok da yok. Yaşımla uyumsuz gerçekten. Peki bunu nasıl sağlıyorum? Bugün size biraz da uygulamalı olarak aslında göstermiş olacağım. O yüzden eldivenler var. İşlem yapacağım kendime birazdan. Öncesinde, işlem öncesinde, ha işlemi de söyleyeyim, sürpriz gibi olmasın. Kolajen aşısı enjekte edeceğim. Yani saf kolajen enjekte ederek deri kalitemi arttırmış olacağım. Böylelikle de yıllara meydan okumuş, zamanı bir nebze durdurmuş olacağım. İşlemden önce sadece bir on dakika lokal anestezik kremle beklemem gerekiyor. Alayım kremi. Kremi boynuma uyguluyorum. Bunu yaparken boyunla birlikte biraz çene hattıma da yapıyorum. Aslında işin açığı makyaj bozulmasın diye yüze yapmadık. <laughs> Normalde ben bu uygulamayı kendime yüz boyun olacak şekilde çalışıyorum. Gözaltı dahil enjekte ediyorum ki ince kırışıklardan da kurtulayım. Bol bol lokal kremimi sürüyorum. Bu lokal anestezik krem o bölgenin e, enjeksiyonlar karşısında ağrımamasını sağlayacak. Peki ne kadar arayla yapıyorum? Ondan da bahsedeyim. E, genellikle bizim hani yapmak istediğimiz protokol şöyle. Dediğim gibi otuz beş ya da kırk yaşındasınız. iki hafta arayla toplam dörde tamamlamak tedavinin ideal protokolüdür. Biz bunu toplam dört kez ikişer hafta arayla size uygularsak en az iki yıl kadar etkisi devam eder. Diyelim ki ama üst üste üst üste yaptırmadınız, yaptıramadınız, burada yaşamıyorsunuz vesaire. O zaman ikişer hafta arayla toplam iki doz yaparız. Sonrasında da ikişer ay arayla tekrarlayan dozları da uygulayabiliriz. Bu da bir yöntem. Ee, bir kere yaptık, bir daha da tekrarlatamadınız. O zaman ne oluyor? O zaman da kolajen aşısının ortalama dokuz ila on iki ay kadar etkinliği aslında devam ediyor. Tekrarlayan dozları yapıyoruz ki iyilik halimiz katlanarak artsın. Ben kendime genellikle bu size söylediğim ilk protokol gibi yapıyorum. Üst üste bir yapıp sonrasında da ikişer ay aralarla tekrarlıyorum. Lokalle biraz bekleyeceğim böyle.
Bir on beş dakika, on dakika kadar. O arada ben size ürünü nasıl hazırladığımı göstereceğim. Sonra da enjeksiyonlara başlayacağız. Lokal kremimizi sürmüştük. Bir on dakika kadar bekledik. Şimdi siliyorum. Kremi sildikten sonra da küçük küçük enjeksiyonlarla işlemi yapacağım. Bu kadar basit. İşlemden sonra neye dikkat edeceğim? Bugün banyo yapmayacağım. Yani en azından bu işlem yaptığım bölgeyi yıkamayacağım. O bölgeye mümkünse makyaj yapmamak iyi olur aynı gün. Önümüzdeki günlerde daha fazla su içmeye dikkat edeceğim. Ve vücudum daha güzel, daha çok kolajen sentezlesin diye işlemden sonra bakır, çinko ve C vitamini içeren yiyecekleri daha çok tüketmeye çalışacağım. Evet, lokal kremi sildim şimdi. Sildikten sonra e, hazırlamıştım kolajen aşımı. İğnesi küçücük. Bu iğne ucumuz hakikaten en miniği, e, görünmüyor bile. Bununla şimdi küçük küçük derinin orta tabakasına kolajen aşımı enjekte edeceğim. Ben kolajen aşısını deri kalitem artsın diye yapıyorum. Sadece bu amaçla mı yapıyoruz? Hayır. Mesela bir bölgede diyelim ki yara iziniz var. Ya da hamilelik sonrası ya da ergenlik sonrası meme bölgesinde, popo bölgesinde, basen bölgesinde, karın bölgesinde çatlaklar, stria dediğimiz çatlaklar var. E buralara da biz kolajen aşısı yaparak daha iyi görünmesini sağlayabiliyoruz. Peki kolajen aşısı nerelere yapılır? Deri olan her yere yapabiliyoruz. Yani en çok tabii ki yüz, boyun, dekolteye yapıyoruz. El sırtlarına yapıyoruz. Dediğim gibi ama gevşemiş bir karnınız varsa oranın deri kalitesini arttırmak için de yapabiliyoruz. Genital bölge estetiğinde yapabiliyoruz. Kolajen aşısında da ben kliniğimde orijinal kolajen aşısını kullanıyorum. İtalya'dan geliyor. Alerji riski çok çok düşük. Yani yok denecek kadar az. O yüzden işlem öncesi ya da işlem sonrası size bir test yapmam gerekmiyor. Bazı kolajenlerden öncesinde e, alerji testi yapmak gerekiyor mesela. Bu işlemden önce herhangi bir şey yapmamız gerekmiyor. Direkt geldiniz, uyuşturduk, enjekte ettik, bu kadar. Acıyor mu? Evet, en çok sorduğunuz şey bu yani. Ben ağrı eşiği düşük biriyim aslında. Ama görüyorsunuz bir yandan yapıp bir yandan sizinle sohbet edebiliyorum. Konforlu bir işlem ve çok etkili.
O yüzden zaten bu kadar yapıyorum. Siz de böyle pürüzsüz bir cildiniz olsun, kırışıklar oluşmasın istiyorsanız oluşmadan başlamak tabii ki bu işlerde aslında ideal olan. En çok da gıdıya yapıyorum. Son sıradayım. İşlemden sonra ödem beklemiyorum. Kızarması aslında tabii enjeksiyon yaptım. İşte lokal anestezik krem de bir tık, benim cildim hassas o konuda. Bir tık o da kızartıyor. Ama e, sonrasında bir ödem aslında beklemiyoruz. Yani ertesi gün kalktığınızda hiçbir sorun, yani hiçbir şey yapılmış gibi olmayacak. Yarın itibariyle makyaj yapabilirsiniz. Aynı gün çok da tavsiye etmiyorum. Özellikle çizgi oluşma olasılığı olan yerlere yapıyorum farkındaysınız. Biraz da çene hattıma yapıp bitireceğim. Bitti bu kadar. E, muhabbet ede de yaptık fark ettiyseniz, ona rağmen başlamamız, bitirmemiz on dakikamızı aldı. Şimdi bir de yatıştırıcı kremimi süreceğim. Bu kadar. Sonrasında normal hayatıma devam edeceğim. Hatta çıkışta hakikaten böyle bir ailecek bir ziyaret, bir gezmeye gideceğiz. Sosyal hayatınızı etkilemiyor yani. Alayım. Ben yatıştırıcı krem olarak tabii ki Nefertiti kullanıyorum. Ama aslında hani herhangi bir kremle de bölgeyi yatıştırabiliriz. Oo. Kendime işlem yaptığımda aşırı mutlu oluyorum. Fark ediliyordur. Oh. Bu kadar. Bu haftayı böyle kendime işlem yaparak tamamladım. Sizler de daha net bir boyun ve çene hattına kavuşmak isterseniz, yaşlanmayalım, kırışmayalım, çizgiler oluşmasın isterseniz sizleri de kliniğe beklerim. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.